Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere yine telefondan bir e, coin kazma uygulamasından bahsedeceğim. E, bu uygulamada daha önce uygula- bahsettiğim uygulamalara benzer bir uygulama tabii. Günde bir kez tıklamanız yeterli. Sadece bir kere tıklıyorsunuz. Programın adı Star Network, Google Play'de indirebiliyorsunuz. Ee, ödeme sistemi falan geliştiriyorlar. Ee, ben yaklaşık iki üç gündür kazıyorum. Şu anda saatte bir tane kazıyor. Şu an bende kırk dokuz tane oldu. Günde iki kez, e, günde bir tane <clears throat> şu tarz e, bir oyunlar var. Günde bir kere bunları oynayıp kazma hızınızı da arttırabiliyorsunuz. Bunu yapmanız şart değil tabi. Yüzde bir, bir minimal miktarda bir e, kazım hızı veriyor. Tabi reklam da izletiyor. Günde bir tane reklam izletme durumu olabiliyor bu programın. <clears throat> Tabi buna benzer bazı uygulamalarda bu tarz bir günde bir reklam, iki reklam, yani bu tarz e, reklamları abartan uygulamalara ben çok güvenmiyorum. Yani daha çok reklamdan para kazanma peşinde olup hani coin projesine çok da önem vermediğini gösterebiliyor. Ama sadece günde bir tane reklam minimal bir şey. Günde bir tane reklam ben çok da sıkıntılı olabileceğini düşünmüyorum. <clears throat> Sonuçta bu projeyi devam ettirmek için de bir gelire ihtiyaçları olabiliyor tabii. Eğer sadece bu uygulamayla uğraşan bir insanlar olabilir. Gördüğünüz gibi şu an yüzde bir arttı, bir nokta sıfır bir e, tarzı bir şey oldu. Tabii burada e, bazı oyunlar da var. Bu oyunları da oynayıp boş vaktiniz varsa coin kazanabiliyorsunuz. E, benim o kadar boş vaktim yok. O yüzden bu oyunlarla çok fazla e, oynayamıyorum. Şimdi bir milyon dokuz yüz bin şu an bu uygulamayı kullanan insan var. Bu da e, iyi bir şey çünkü bu projenin ileride e, popüler olduğu için tutabileceğini gösteriyor. Yine stake edebiliyorsunuz. E, onaylanan coinlerinizi burada e, stake edip oradan da faiz geliri kazanabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi e, ayda yüz bin gibi, bir ayda iki yüz bin gibi bir üye artışı olmuş. E, sürekli bir e, üye artışı var. Tabi iki milyonu geçince e, kazım hızı da düşecek. O yüzden e, bir an önce uygulamayı indirip kazmaya başlamanızı öneririm. Yine ben uygulamanın e, indirme linkini videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan indirip siz de benim davet kodumu kopyalarsanız sevinirim. Size de bir minimal miktarda bir e, coin gelecek. Bu tarz videoların devamı için de videomu beğenip kanalıma abone olursanız olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.